Merhaba arkadaşlar. En son hatırlıyorsanız, çok güzel, evet. En son hatırlıyorsanız haritamızda blessinglerimizi toplamıştık. 8 yapmıştık. Şimdi birkaç yeri daha gezeceğiz. İlk başta çok üstünde durmadığım yerleri gezeceğiz. Mesela şurada mutlaka daha bir dolaşacağım oraları. Bakalım. Square Ruins. Bu bölüm ilk boss'umuzu keseriz. Şuradaydı herhalde. Şurada açmıştık, girmemiştik. Mausoleum'da. Şurada tepeye çıkmamıştım. Aklımda kalmış. Bakın şu ışıklı yeri görüyor musunuz? Bakın tam şu kafamın üzerindeki. Orada mutlaka bir şey vardır diye tahmin etmiştim. Tabii üzerine durmamıştım. DLC'nin ilk günüydü o zaman. Şuradan çıkabiliyor mu? Buradan çıkıyoruz da devamı yok. Yok. Başka yerden çıkarız. Şunu çağırayım da çer çöpü temizlesin, bana bulaştırmasın. Güzel. Ya kardeş rahat bırak ya. O tepeye nereden çıkarım? Tepeye nereden çıkarım? Şuradan sanki çıkılıyor gibi de geliyor da buradan şuraya çıkış yok. Şurada bir balkon var. Balkonun üzerine yürüyemiyoruz. Ha, şuradan bak. Çıktık. Şurası.
Bakın karşı taraf hemen. Ah. Evet, açılıyor evet. Zırhı değiştirdim. Depodaki itemleri çıkardım. Bakalım. Blade of Mercy. Blade of Mercy. Talisman, talisman, talisman. Aa, Blade of Mercy. Nice attack power, reach, critical. Ha. Bu parry yaptığımız zaman ya da backstep yapıyoruz ya, arkadan saplıyoruz böyle uyandırmadan gizli gizli yaklaşıp arkasından saplıyoruz kılıcı. Backstep ya da parry yaptığımız zaman yaptıktan sonraki hasarı kritik olarak vuruyormuşsunuz. Yani oyun stilinize uygunsa kullanın. Ben pek parry ya da backstep yapmıyorum, kullanmıyorum onları. Ama dediğim gibi stilinize uygunsa şöyle ilerleyelim. Buradayız. Şuraları gezdik, buraları gezdik. Şuraya uğrayacağız. Boss keseceğiz ama ilk şuraya bakalım. Bak bak şurada yine bir kare görüyor musunuz? Bir şekil var. Şu şeyi gezelim ya. Şeridi gezelim. Kıyıyı gezelim. Ah, ya, ya, ya. <clears throat> Şurada bir mabet var. Burada bunlar var. İsterseniz girin ama. Backhand Blade. Backhand Blade. Backhand Blade. İyiymiş. Backhand Blade. Burada kuş var. Burada bir tane item aldık. Bundan başka da bir şey yok. Neyse geri dönelim. Şu köşeye de bakalım. Hemen geri dönelim. Ha, burası karşı taraf mı? Evet.
Şunlar ne ya? Sütunlar da niye açık alandalar? Mutlaka bir hikayesi vardır. Şurada bir şey var. <laughs> Ah, siz de yaşayın. Siz de iyi yaşayın. Evet. Sacred Tower Painting diye tablomuzu aldık. Şimdi şuraya gidelim. İlk boss'umuzu keselim artık. İlk boss'umuzu keselim. Burada bir zindan var. Ya da boss kapısı mı bilmiyorum. Direkt hani boss'la mücadele ediyoruz yoksa zindana mı giriyoruz? Emin değilim. Neymiş Mausoleum diye geçiyor. Girdik. Evet, direkt boss, direkt boss, direkt boss. Hasarı iyi. Hasarı iyi. Oo. Uzak dur. Üf. Saldırıya bak. İyi kaçtık, iyi kaçtık.
Çok fena bir hasarı var ha. Yani bayağı sağlam vuruyor. Ha, Great Sword kendi kılıcını verdi. Setini verdi. Set güzel ya. Arkadaşlar set gayet güzel. Seti direkt giydim zaten. Hoşuma da gitti baksanıza. Bence çok hoş. Pelerini de. Yani Souls oyunlarındaki zırhları pelerini seviyorum ben. Bayağı hoşuma gitti ya. Baksanıza şuna. Hoş. Burada başka bir şey var mı? Sandık mandık. Alınacak bir şey. <laughs> Yokmuş. Tamam. Tahminimden çabuk kestik ama bunun sebebi Blessing'imizin 8 olması. Bir önceki bölüm Blessing'imizi 8 yaptık. O yüzden şuraya gittik herhalde. Gittik. Şurada ağaç var. Niye? Burada da var aslında o. Ama tek başına ağaca gitmek bilmiyorum. Ona da gidebiliriz. Tılsım aldım. Oraya gittim. Zırhımı çok beğendim ya. Gerçekten zırhımı çok beğendim. Hoşuma gitti. Tam bir Dark Souls zırhı. Şimdi şuralara girmedik. Şurada bak, buraya girmemiştik. Çünkü biliyorsunuz böyle yıkık harabe yerler olduğu zaman mutlaka hem güzel itemler oluyor, güzel itemler oluyor, hem de güçlü düşmanlar oluyor tabii ki. Dengelemek için. Şuraya yavaş yavaş gidelim. İnciğini cinciğini çıkaralım. Orayı da halledelim. Oo, çok güzel ya. Elden Ring'in harabe şehirleri. Çağıralım hemen şeyimizi. Vurma vurma vurma. Hadi be. İyi, hasarı biraz azmış yani. Tahmin ettiğimden daha az. Güzel. İyi. İyi hasar vurabiliyoruz. Güzel. Güzel. Burada bir şey var mı? Neyse, bunu almasak da olur. Güzel. Takip et Christopher. Christoph da isim, ben Christopher diyorum. Christoph diyeyim ya, daha kısa Chris. Chris diyelim, Chris. Chris'i severim ben.
Buradan oradan bir şey yoktu. Şuradan bir yer var mı? Genelde başsız Luten ya da şey kullanıyorlar. Mimic Tear. Ama ben niyeyse bunu çok seviyorum. Şuradan ilerleyeyim. Oo, kalabalığa bakın. Kalabalığa bakın. Kalabalığa bakın. Dur, ne olur ne olmaz biz şey yapalım. Hemen diğer taraf. Elinde o Mohg'un saldırısına benzer bir saldırı yapıyor ya. Dur. Tamam. Şurada Moritum'umuz var. Bonfim var. Evet, güzel. Asa. Asa herhalde ya da topuz. Peki. Görünüşünü sevmedim. Arkadaşlar bir de ben şey var. Silahın işlevinden ha, tabii işlevi de önemli. Ama görünüş de hoşuma gitmesi lazım. Yani hem işlevini hem de görünüşünü hoşuma sindirmem lazım. İçime sindirmem lazım. Aksi takdirde kullanmayı pek sevmiyorum. Bakalım. Burada bir sandığımız var. Outer God. Ha, bunu biliyorum. Heirloom. Arkadaşlar bu Outer God Heirloom var ya şey tılsımlarımız işte Arcane'i yükseltiyor. Arcane statınızı 5 puan yükseltiyor. O kadar. Burayı da temizledik. Güzel oldu. Burayı temizledik. Güzel oldu. Şuraya dönelim. Ve videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım yardımı dokunmuştur. Keyifli oyunlar dilerim.